2 gün süren Makine Mühendisleri Odası Zonguldak Şubesi Genel Kurulu Cumartesi günü saat 1'de başladı, 13'te başladı. Pazar günü yapılan, yani bugün yapılan seçimlerle genel kurul süreci tamamlanmış oldu. Bu 11. dönem genel kurulda yeni yönetim kurulunda yer alan arkadaşlarımız ben Birhan Şahin, Ahmet Zoroğlu, Necati Akkaş, Sebahat Mangaltepe, Fatma Öztürk, Soner Sinoplu, Necati Akkaş, Melih Başören şeklindeki asıl listeyi içeren Demokrat Mühendisler grubu olarak girdiğimiz yarışta sandıktan büyük bir çoğunluk, büyük bir ekseriyetle çıkmasını bildik. Bize destek veren bütün üyelerimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Malum bu seçime iki liste halinde girdik. Zonguldak'taki malum çevrelerce oluşturulan kendilerine pozitif yaklaşım grubu diye nitelemede bulunan fakat neye yaklaştıkları, hayata nereden durdukları, nereden baktıkları hepimizce malum olan grubun çok büyük bir yenilgiyle çıktığı bir seçim oldu. Ben bu açıdan da bir ders verdikleri için demokratik anlamda sandıkta derslerini verdikleri için bütün genel kurula katılan bütün üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Karabük'ten gelen, Kastamonu'dan gelen, Ereğli'den gelen, Bartın'dan gelen arkadaşlarımız, üyelerimiz bize büyük oranda destek verdiler. Yaklaşık %75'e %25 oranında bir farkla seçimlerden galip olarak çıkmayı bildik. Makine Mühendisleri Odası Zonguldak Şubesi olarak Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin ve bizim odanın meslek ve meslektaş sorunlarının ülke ve toplum sorunlarından ayrılmayacağının bilinciyle üreten, sanayileşen, kalkınan ancak bunun yanında sosyal adaletçi, eşitlikçi, özgürlükçü, bağımsız ve demokratik bir ülke için emekten yana politikaların yaşama geçirilmesini savunan, kamu çıkarlarının korunmasının yanında olan, kamuya ait olan derelerin, ormanların, fabrikaların, okulların talan edilmesine karşı çıkan, bunun yağmalanmasına karşı duran ilkesi etrafında bir dönem daha daha etkin ve aktif meslek odası çalışmalarında bulunacağımızı taahhüt ediyoruz. Bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına hepinize teşekkürler ediyorum. Sağlıcakla kalın.